İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben bugün çok iyiyim. Bugün sizin için helva kavuracağım. Yarım paket yağımı ben tencereye koydum. Şimdi ocağımı yakıyorum. Evet. Şimdi yarım paket yağı önce tencerede eritiyoruz.
Çekil.
Sonra bir kase irmiğimizi koyacağız yağ eridikten sonra ve onu iyice pembeleşene kadar kavuracağız.
Çekil. Abla bana verir misin? Bak. İki, bir sürü var.
Görünmez mi var?
Çok sıcak bak elle. Bana sıcak. Biraz da var.
Benim param yok la.
Dört tane, iki tane var.
Hı?
İki tane. Ver.
İçeride mi?
Hadi gel.
Oh!
Yok. Masanın üstüne örtü sen masanın üstüne. Örtü şey var örtü. Masaya örtüyü ben yıkayayım örtüleri.
Oturuyor.
Söndürün gari gari kızı. Hani baba?
Evet arkadaşlar, yarım paket yağ erimek üzere, az kaldı.
Gülsere.
Birazdan bir kase irmiğimizi koyacağız ve pembeleşene kadar kavuracağız.
Baba bir tane var.
Ya Gülsere.
İki tane.
Konuşma.
İki tane. İki tane. İki tane. Merhaba arkadaşlar.
Memoş içeri git sen yanarsın.
Merhaba arkadaşlar.
Memoş sen içeri git, yanarsın hadi.
Aa, başka yok.
Onu çıkarıp fırından Gülsere gel.
Yok o şey, fırında daha.
Altı var çıkarıyor.
Ama kapattık aslında. Kapattık zaten.
Mehmet. Otur. Gel.
Benim ablayla ben adına kalkma.
Elimi yaptım seni.
Ama dede para verdi değil mi?
Arkadaşlar yağımız eridi. Şimdi yarım kase, yani bir kase irmiğimizi döküyoruz ve pembeleşene kadar kavuracağız yakmadan.
Ya bana para verdi. Burası bizim hemen yok.
Kopar, kopar.
Aç kapıyı, baban geldi.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Memur kurun annesi bol olsun.
Hoş geldiniz.
Balık olarak hemen de.
Bugün arkadaşlar ilk denemem olduğu için sizin için yapıyorum.
Abo.
Soğan.
Pilavı üzeri.
Bakalım nasıl olacak.
Domates, soğan var.
Helvayı yakmadan iyice kavuruyoruz.
Allah.
Pembeleşene kadar.
Şey mi yapıyorsun yani? Sarımsak koy gene, soğan koy.
Sarımsak da koymadı. Hasta da aslında.
Kız soğan sarımsak koy içine.
Antibiyotik oldu bu çocuğa.
Ben ne dedim?
Bir haberde karabiber at. Niye yine karabiber rende ölüp ölüyor?
Ne bileyim ben.
Ya.
Dün yedi.
Akşam yedi karabiber.
Ekmekle karabiber karıştırıyor.
Bilmiyorum bana bazen şey değil.
Anne baba gelir.
Karabiberden var mı?
Yok şimdi rendenin soğudu.
Hoş geldin baba.
Sevdiği
Balık almazsan orada balık yok. Balık olsun yani oluyor.
Ne yapıyor orada bir neye bakıyor?
Aynı işte yes.
Ben helvayı çok seviyorum arkadaşlar.
Ekmek. İyi mi?
Umarım siz de seviyorsunuzdur çünkü helva çok güzel bir tatlı.
Tam masaya.
Ha?
Tam masaya.
Yok aslında
Üstüne tarçın dökülünce de çok güzel oluyor tadı.
Ya masaya da gerek yok da.
tertemiz iş.
Tek orada.
Ve ben ilk denediğim için inşallah güzel olur.
Varsa 20 lirayı vereceğiz orada ya. Çok boşuna çekiyorsun.
Bize babaannem annem yapar. Bugün ben yapıyorum.
Geçen gün yok.
Öğreniyorum.
80 verdi, 2 sene verdi.
Oturuyor zaten.
Yok ayakta. Bir şey olmaz abi işte. Ne olur. Hasta 1500 lira. Aylık 6000. Mesela 17-15 bin lira öyle.
Ben de dinliyorum direkt.
Ben de tövbe yarabbim tövbe.
Sigorta var mı?
Yoksa
İyi anlattınız o zaman.
İnşallah abi ya. O Erol abi vardı, Erol abi biliyor musun Erol abi?
Ne biliyor?
Kasım'a yeni koymuş.
Ne?
Gelirse ne olur onu da bilmiyorum. Çünkü ben böyle yedek yedek olmuyor.
Helva biraz biraz pembeleşmeye başladı.
Ya garanti yok daha şimdi bir şey yok orada daha. 3 hafta ne olacak, 3 hafta ne olacak, 3 sene ne olacak?
Birazdan bu helvayı tabağa alacağız ve şerbetini hazırlayacağız.
Ben ne olacağını bilmiyorum.
İnşallah ömür boyunca
Dur bakalım ne olacağını ben de bilmiyorum vallahi.
İnşallah ömür boyunca
Bu Hasan dayıyla bak hele gitti mi sen çıkmadın ondan.
Hiç kimse çıkmadı ya. Ne oldu sen?
Kimin çekti?
Hı? Kur'an nasıl?
Nasıl zannediyor dağlara
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Gençlik
Ne oldu?
Hasan!
<laughs>
Zayıflayık ama biraz daha.
Değişik bilmiyorum.
Zaten yani yesen sanki var, sana çok göbek mi?
Zayıflayık ya abi.
Hatta buraya içinden göbek.
Bir arkadaş sabahları.
Tamam. Peki o boğazında iltihap olmuş.
Ondan
Tekrar başı, boğazında iltihap varsa. Karbonatayı bir tabak tabak koy. Eline bir temiz bez alıyor. Bir meyve yapmadık. Boğazdan ben hiçbir zaman ondan bir şey yemedim.
Ağzından yara var.
Boğazı şuraların Ben de bak çocuğun boğazına ekmek taşı olsun birden.
İşte tamam.
Bademcik değil ha iltihap.
Onu işte seyitmeyecek bu. Temizlenmez o.
Buna cesaret bir adam lazım.
Kanka bolu kafa niye girer?
Yani bu.
Ben cesaret değil.
Ona hayırlısı olsa yapar.
Ben
Bu bizim hiç aklımdan hiç koyamıyor.
şimdi bu bademden çıkıyor, bir da iltihap olarak ağzında iltihap.
Koydu bir tabağa ağlar. Ta boğazından beri, ta boğazından beri suyu döker. Bir kan aktardı, ondan sonra anladı.
O karbonatlar aslında
Evet arkadaşlar, şimdi pembeleşti. Şerbetini hazırlayacağız.
hayırlı yolda. Sağlıklı içinde yapma ha.
Almıyor ben kızıyorum.
Oley!
Şimdi tabağa koyuyoruz.
Oley!
Yere basıyor, hava tabağı,
En iyisi buna bir bardak bir suyu yok ama.
sabaha
Dedesi nerede?
kalan hava bıktı mı?
Gel.
Bizim burada hayvan besliyor mesela. Çocuklar eğitim geçiyor, ondan eğitim geçiyor.
Arkadaşlar şerbeti için 2 kase su koyuyoruz.
Acaba az önce bir şeye girer.
Benim kız kardeşim peynir yemez mesela. Peynirli
Merhaba arkadaşlar, bu benim kuzenim.
beyazlardı. Böyle peyniri de arkadaşına verir.
Adı da Orkun.
Çökelek yaptım özgene, çökelek bilmedi. Güfteşini yaptı, peynirle
Suyunu koydum arkadaşlar. Şimdi şekerini koyacağım.
Bak patates kızartmasını seviyordu. Bir kutu alıp şeyde, bir
Bir kase de toz şeker koyuyoruz.
Onları koyuyor tabağa. Koyu çorbası vardı, patates kızartması vardı, salatası vardı. Her bir meyvesi var. Evet, kadın bu salatayı ve salata yemedi. Bir tabak salatası koydu, patates koydu.
1,5 şeker koyduk ve karıştıracağız.
Çorbasını bir tabak koydu, bir tabak. Patatesi bir tabak koydu. Meyvesini ayrı bir tabağa koyuyor. Hepsini koyuyor, kapatıyor. Kendi onların hepsini çıkartıyor. Hem ben hepsi konuşuyor, hem eğleniyor.
Şerbet haline gelince irmiğimizi dökeceğiz.
Getiriyor bana ben. Yok dedi öğretmenim, böyle dedi, başkalarına verse dedi. Düzenli kalabiliriz dedi.
Gel.
Bir de ben kayda yapayım
Kaynasın, ben elimi yıkayayım. Toz şeker oldu arkadaşlar.
Öyle sonra.
Çocuğu masaya şeye
Umarım arkadaşlar helvam güzel olur.
Böyle uydurup yiyor.
Bu da benim arkadaşlar kuzenim. Çok tatlı.
Kavurdunuz mu?
Evet, vallahi ben bilmiyorum. Kaç çoktan yapmasan bile kombiyi.
Yok ya, içeri
Ocağı kullan, ocağı.
İçeri geçiyor ya.
Ocak o.
Dışarıda boru olmuyor mu?
Kafa bunda boru yok.
Kapakların üstünde.
Daha geçmiyor mu içeri?
Yok yok.
Hüseyin dayımda var mı?
Onların binası ne yapıyor?
Ancak bir tanesi çekerse kendi apartmanı adam başı 300 lira falan veriyor. Her hafta.
130'a daire başı 250 vermiş.
O zaman 150 vardı.
Gel bakalım, gel seni yakaladım işte.
150 dedim öyle.
Ben zaten 150'den konuşmuyordu. Ondan sonra 150 tanesi alıyor.
Tamam hadi git.
Aslında şey diyor.
Arkadaşlar yavaş yavaş kaynıyor, böyle fokurdayacak ve biz irmiğini koyacağız.
Hadi koş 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 koş.
Sonra iyice karıştıracağız. Helva olacak ve peynirini koyacağız. Ve arkadaşlar helvamızı afiyetle yiyoruz. Piştikten sonra çok güzel olacak inşallah.
Halıya geldi değil mi? Betona değil.
Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynamaya başladı. Yavaşça irmiğimizi döküyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Devam ettim.
Ve iyice koyulaşana kadar karıştırıyoruz.
Karıştırılır.
Koyulaşınca arkadaşlar peyniri ortaya gömeceğiz. Tencerenin kapağını kapatacağız ve dinlenmeye bırakacağız. Dinlendikten sonra da arkadaşlar bunu alttan üste doğru karıştıracağız. Ve inşallah becerirsem sündürmeye çalışacağım. İlk defa yaptığım için eğer sündüremezsem de arkadaşlar bir insan her şeyi deneye deneye öğrenir ve ben de deneyerek öğreniyorum.
İyi
Arkadaşlar bunun buharına elim yandı şu an. Çok sıcak.
Sen benim de. Siz nasılsınız arkadaşlar?
Ve arkadaşlar kaynamaya başladı. Baloncuklar oluşuyor.
Bok gibi olsun. Anne bok kaç bir. Anne nasıl olsun? Bak.
Koyulaştı. Baloncuklar kabarıyor.
Salak kaldı. Evet. İyi.
Arkadaşlar helvamız koyulaştı.
Adam yapmaya
Şimdi peynirini ortaya gömüyoruz ve 2 dakika dinlenmeye bırakıyoruz.
Koyları da
Şu şekilde.
O da
Genç bir çocuk muydu? Yaşlı bir adam. Oğlu vardı.
Hemen kapağını kapatıyoruz.
Evet,
2 dakika dinlendireceğiz.
Şimdi var mı?
Orta.
Arkadaşlar helvamız dinlendi. Şimdi iyice karıştırıyoruz.
O sosyal diyorlar ya.
he. Evet. O daha.
Acaba arkadaşlar sünecek mi?
Şeyini hepsini ekmeğe baharatlıyor. Soğan fırında artık kızartıyor.
Ne bak ya?
Nasıl konuşuyorlar?
Ben
Gidiyorum hani. Hoşuma gitti bu kadar.
Şeyi.
o tepsiye genelde.
Hı?
Daha sünüyor arkadaşlar.
Ya tavuk şimdi biraz daha tavuk açayım ya.
İyice karıştıralım bakalım sünecek mi?
Tavuğu ben sevmiyorum ya.
He.
Tavuğu havalı sevmiyorum ben hiç.
Tavuk da ya be.
Aha hepsini.
Hı?
Bu tavukçu abi.
Ben hoşuma gitmiyor kilo lazım ya. Kokuyor ya.
7-24 insan hiç tutmam.
Yok.
Tabii.
Evet arkadaşlar güzelce sünüyor.
Bundan daha iyi.
İşte sadece alt tepsiye sürüyor değil mi?
Tepsiye süzüyor, tepsiye süzüyor, tepsiye tepsiye.
Bakın arkadaşlar size göstereyim.
Bir de mangalda oluyor.
İşte kalıyor.
5 kilo yok burada, 3 kilo.
Güzel oldu herhalde. İyice karıştıralım. Şimdi sunum tabağımı da göstereceğim size. Sunum yapacağım.
Milyar 8 lira, çeyreği 18 lira, 16 lira.
Evet arkadaşlar tabağımı aldım. Ve helvamı koyuyorum.
Pazartesi 3 kilo falan gibi 1600 euro.
Piştikçe çekiyor, piştikçe çekiyor.
Niye içinde bütün şeyi alıyor? Yağını, suyunu, pisliğini, her şeyini alıyor.
O zaman en öyle.
Esas eti böyle ince ince doğrar böyle. İnce ince. Doğrar.
Evet arkadaşlar şimdi tarçınımızı serpiyorum.
Bunları haşlayınca fırında verdi. Et börek gibi yapıp yediriyor.
Ben kokoreçi ben daha helva yememiştim.
Ya ben Mesela.
Ama o şeyde yaptım.
Bunlar kokoreci sever.
Tavada. Tavada yaptım.
Enfes görünüyor arkadaşlar. Tadıma hazırlık helvamız.
Hiç yemem.
Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Şimdi baharatladı, tavada pişiyor.
Bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Allah Allah.
Görüşmek üzere.
O senin ne kokoreç?
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sizin bir soğan görmüşsünüz.